Merhaba, ben Uzman Coin'den Ceylan Arslan. B T C Türk YouTube kanalında haftanın en önemli haberleriyle sizlerle birlikteyim. İşte geride bıraktığımız yedi günde öne çıkan gelişmeler. Elektrikli araç üreticisi Tesla, otuz bir Aralık iki bin yirmi bir itibariyle iki milyar dolar değerinde Bitcoin tuttuğunu beyan etti. Tesla, bu Bitcoin'leri geçen sene Şubat ayında bir buçuk milyar dolara satın almıştı. Valkyrie'nin Bitcoin madencilik şirketlerine yatırım yapacak olan E T F'ine S E C'den onay çıktı. E T F hafta başında Nasdaq'ta işlem görmeye başladı. Dünyanın en büyük denetim ve muhasebe şirketlerinden biri olan K P M G'nin Kanada kolu, Bitcoin ve Ether satın alarak bilançosuna ekledi. Şirketten yapılan açıklamada kripto varlıklar konusunda iyimseriz ve kalıcı olacaklarına inanıyoruz denildi. Dünyaca ünlü video oyun ve elektronik şirketi GameStop, kendi N F T platformunu oluşturmak için Immutable X ile ortaklık kurdu. Ortaklık haberiyle yükselişe geçen I M X, GameStop'un hibe olarak aldığı tokenları satmasıyla da sert düşüş yaşadı. İngiltere Premier Lig ve dünya futbolunun büyük kulüplerinden Manchester United, Tezos'la sponsorluk anlaşması imzaladı. Anlaşma kapsamında Tezos ismi United'ın antrenman malzemelerinde kullanılacak. İngiliz ekip senede yirmi milyon pound kazanacak. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Grayscale'in Bitcoin fonunu Spot E T F'e dönüştürme başvurusuyla ilgili kararı erteledi. Nihai kararın Temmuz başında verilmesi bekleniyor. Ethereum ölçeklendirme çözümü Polygon, dört yüz elli milyon dolar yatırım aldı. Yatırım, Sequoia Capital ve Tiger Global gibi dünyanın önde gelen yatırım şirketleri tarafından yapıldı. Büyük bankacılık kuruluşu Wells Fargo, kripto paralarda hiperadaptasyon döneminin yakın olabileceğini ileri sürdü. Banka tarafından yayımlanan raporda, kripto paralar yakında erken adaptasyon aşamasından çıkıp hiperadaptasyonun başlayacağı bir dönüm noktasına girebilir yorumu yapıldı. A B D Adalet Bakanlığı, kripto para borsası Bitfinex'ten iki bin on altı yılında çalınan Bitcoin'lerin büyük çoğunluğunu yıllar süren takip sonucunda ele geçirdi. Ele geçirilen miktarın doksan dört bin B T C olduğu açıklandı. beş yıl önce gerçekleşen saldırıda yaklaşık yüz yirmi bin B T C'lik kayıp yaşanmıştı. Shiba Inu kendi metaverse'ünü oluştururken arazi satışlarını da başlatıyor. Yapılan açıklamada kısa süre içerisinde Shibalands adı verilen sanal arazilerin satışa sunulacağı bildirildi. Rusya'da hükümet ve Merkez Bankası kripto para konusunda bir anlaşmaya vardı. Rusya'nın önemli medya kuruluşlarından Kommersant'a göre ülke kripto paraları para birimi olarak tanıyacak fakat şu anda olduğu gibi ödemelerde kullanılamayacak. El Salvador Maliye Bakanı Alejandro Zelaya, bir milyar dolarlık Bitcoin tahvili ihracına on beş yirmi Mart arasında başlayacaklarını söyledi. Hükümet elde edilecek gelirin yarısıyla daha fazla Bitcoin almayı, diğer yarısıyla da Bitcoin madenciliğine yatırım yapmayı planlıyor. Dünyanın en büyük varlık yönetim şirketlerinden BlackRock'ın kripto para alım-satım hizmeti sunmaya hazırlandığı iddia edildi.
Bir süredir Bitcoin konusunda olumlu mesajlar gönderen şirketin yönetimi altında on trilyon dolarlık varlık bulunuyor. S E C, Global X'in Spot Bitcoin E T F başvurusuna ilişkin kararı erteledi. Kurum onay veya red kararını yirmi Nisan'a kadar verecek. Geride bıraktığımız yedi günün en önemli gelişmelerini aktardık. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.